Düzce'de sağlık alanındaki yatırımlara özel önem atfeden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, hayırsever desteğiyle İl Sağlık Müdürlüğü araç envanterine kazandırılan mobil sağlık tarama aracının ilk test uygulamasına katıldı. Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Düzceli hayırsever Seyit Emre Kılıç ve Beyaz Ay Derneği Genel Başkanı Lokman Ayvan'ın da katıldığı deneme buluşması Düzce Belediyesi Ertan Uçar Alzheimer Gündüz Bakım Evi'nde gerçekleştirildi. Merkezden hizmet alan vatandaşlara göz sağlığı ve skolyoz taramalarının yapıldığı aracın iç donanımını ise hayırsever Seyit Emre Kılıç üstlenerek örnek bir girişime vesile oldu. Düzce'de ilk, Türkiye'de örnek bir çalışma olarak niteleyen İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Başkan Özlü ve beraberindeki heyete araç hakkında detaylı bilgi verdi. Aracın bir ambulans kadar donanımlı olduğunu ve her türlü sağlık taramalarını yapabilecek kapasitede olduğunu ifade eden Yılmaz, bugünden itibaren gezici sağlık taramalarına başlayacağını vurguladı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, mobil sağlık aracının test uygulamasının Alzheimer merkezinde yapılmasından duyduğu memnuniyeti dile getirerek hayırsever Seyit Emre Kılıç'a teşekkür etti. Başkan Özlü açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Burasını aslında geçen yıl inşa ettik, geçen sene hizmet aldık. Buraya devam eden yaşlılarımız son derece mutlular, son derece huzurlular. Hastalarımıza gündüz bakım evi olarak hizmet sunuyoruz. Şu anda iddia ediyoruz ki Düzce'deki bu merkez Türkiye'deki Alzheimer hastaları için en iyi merkezdir. Bu merkezin yapılmasında emeği geçen başta Sayın Ertan Uçar olmak üzere hayırsever iş insanı, yine hastalarımızın tedavisinde kullanacağımız bir cihazı Sağlık Bakanlığı'na hibe eden değerli kardeşimiz Seyit Bey'e teşekkür ediyorum.
Aracın iç donanımına katkıda bulunan hayırsever Seyit Emre Kılıç da daha büyük çalışmalarda gereken desteği vermek istediğini belirterek şöyle konuştu.
İl Sağlık Müdürümüz sayesinde çok küçük bir katkımız oldu. Daha büyüklerini yapmak isteriz. Allah imkan verirse, fırsat verirse. İnsana dokunan her şey güzel.
Beyaz Ay Derneği Genel Başkanı AK Parti eski Milletvekili Lokman Ayva da yaptığı açıklamada Ertan Uçar Alzheimer Merkezi'nin kusursuz bir yer olduğuna değinerek şunları söyledi.
Şu bahçe, bu mekanın içerisi, dışarısı, sağlık görevlileri var, geriatri uzmanları var, sosyal hizmet uzmanları. Yani her şey dört dörtlük düşünülmüş. Bütün Türkiye'deki belediyelerimizin Sayın Bakanımıza örnek almasını çok isterim.
Allah sizden razı olsun.
Evet.